Artık yoruldum be can. Kalmadı içimde hiç heyecan. Ne tarafa bakarsam hüsran. Hayatım sanki bir hazan. Bu aralar, ah bu aralar çok yalnızım. Viraneden farksızım. Dinmez ki benim hiç gönül sızım. Yoksa bu mudur benim alın yazım? Can çekişip duruyor bak ruhum. Ne hissim kaldı ne duygum. Belki de bu yüzden çok mutsuzum. Değmeyin yüreğime sakın, huzursuzum. Dile gelmeye görsün sözler. Akıttır yaşlarını bu çaresiz gözler. Ruhumu esir almış bütün düşünceler. Hicran dolu geçer bütün günler. Bak Hüseyin'in nasıl da perişandır hali. Yıkılmıştır onun bütün hayali. Kalmadı dayanacak bir mecali. Şu garip dünya meskeninde, şu garip dünya meskeninde.